Merhaba arkadaşlar. Bugün Bağcılar bölgesinin ağır vasıta güzergahını size tanıtacağım. Bu güzergahta A ve B güzergahı olmak üzere iki güzergahımız var. A ve B güzergahlarında parkur sıralamamız değişiyor. Lütfen bu videoyu izlerken bu sıralamaya dikkat edelim. Başlangıç noktamız burası sabit, değişmiyor. A güzergahında değişmediği gibi B güzergahında değişmiyor. Ee, buradan sol sinyalimi verip çıkışımı yapıyorum. A güzergahında olduğu gibi B güzergahında ilk parkurum olan L parkur alanına ilerliyorum. Sağ taraftaki sarı taralı alanlar bizim L park alanımız. L parkı bitirdikten sonra arkadaşlar A güzergahında olduğu gibi ikinci parkurumuz olan uzun turumuza çıkacağız. Bu sefer B güzergahına doğru gideceğiz. Yine buradan sol sinyalimi veriyorum. Sağımı solumu kontrol ediyorum. Müsaitlik durumuna göre geçişimi sağlıyorum. Sınav günü bize eğer ki A güzergahının uzun turu çıkarsa sağ sinyali verip sağdan devam ediyoruz. B güzergahı çıkarsa göbekten sol sinyalimizi verip soldan devam ediyoruz. Ben size şu anda B güzergahının uzun turunu tanıtıyorum. Sinyalimi verdim. Göbekten dönüşümü tamamladım. Dönüşümü tamamladıktan sonra düz ilerliyorum. Önüme çıkan birinci göbekten devam ediyorum düz. İkinci göbekten sağdan aşağı ineceğim. İkinci göbeğe gelmeden sağ sinyalimi veriyorum. Solumu kontrol ettim. Sağdan aşağı devam ediyorum. Gene orta şeritte ilerlemeye özen gösteriyorum. Uygun hızla. İşte gördüğünüz gibi sağ mecburi istikamet. Dönüşümü tamamlıyorum. Sol sinyalimi verdim çünkü kendimi orta şeride geçireceğim. Sol sinyalimi verdim. Sol aynamdan kontrolümü yaptım. Arkadaşlar yine belirtiyorum. Önümüzde kırmızı ışık var. Bir araç boyu mesafemi koruyorum. Önümdeki araçlar hareket edince kalkışımı yapıyorum. İleride yol çalışması olacağı için kendimi sol sinyalimi verip sol şeridi kontrol edip aynamdan geçişimi tamamlıyorum. Önümdeki araçlar gibi takip ederek devam ediyorum. Arkadaşlar düz devam ediyorum. Orta şeritten ilerlerken önüme çıkan Bağcılar Mahmut Bey tabelasından devam edeceğim için sol sinyalimi yakıyorum. Sol aynamdan kontrolümü gerçekleştirip sol şeride geçiyorum. Bağcılar Mahmut Bey yönüne doğru devam ediyorum. Arkadaşlar tekrar kendimi sağ şeride geçireceğim. A ve B güzergahlarında sıralama değişiyor. Bunu dikkat edelim. Şu anda B güzergahını uzun turunu gerçekleştiriyoruz. Havalimanı tabelasını gördüğüm zaman sağ sinyalimi veriyorum. Havalimanı tabelasını takip ediyorum. Yine burada havalimanı halkalı tabelasından sağdan devam ediyorum.
Düz devam ediyorum. Arkadaşlar önümüzde kırmızı ışığı gördük.
Gene ışıklara yaklaştım. Uygun bir şekilde bir araç boyu mesafesini koruyarak duruşumu gerçekleştirdim.
Aracımızı hafif frenliyoruz. Tam durma noktasına yaklaşacağımız zaman arkadaşlar B güzergahının uzun turu önümüze çıkan ilk göbekte son buluyor.
Debriyajla frene aynı şekilde basarak
Üçüncü parkurumuz olan yokuş kalkış parkuruna ilerleyeceğiz.
birinci
Sol sinyalimi verdim. Sol göbekten dönüşümü gerçekleştiriyorum. Sağımı kontrol ettim. Burada arkadaşlar dikkat yokuş kalkış noktası tabelasını zaten görüyorsunuz. Sağ sinyalimi verip yokuş kalkış parkuruna giriyorum. Girdikten sonra duruşumu gerçekleştirip uygun vitesi alıp sol sinyalimi verip devam ediyorum. Arkadaşlar burası sınav başlangıç alanımızdı. Dördüncü parkurumuz olan yirmi beş metre geri parkuruna doğru ilerliyorum. Sağ sinyalimi verdim. Dönüşümü gerçekleştirdim. Sağda dikkat yirmi beş metre geri parkurunu gördüm. Geliyorum. Arkadaşlar bizim paralel park alanımız burası. B güzergahının son parkuru olan ani fren parkuruna doğru ilerliyorum. Sağ sinyalimi verdim. Dönüşümü tamamlıyorum. Orta şeritten devam ediyorum. Sağda sarı çizgilerle belirlenmiş olan alan bizim ani fren parkurumuz ve B güzergahının son parkuru burası arkadaşlar. Bu parkuru bitirdikten sonra sınav başlangıç alanına doğru ilerliyorum. Birinci göbeğe yaklaştım. Buradan düz devam ediyorum. İkinci göbeğe geldiğim zaman sağ sinyalimi verip sınav başlangıç alanıma doğru ilerliyorum. Sağdan devam ediyorum. Sınav başlangıç alanıma giriyorum ve sınavımı bitiriyorum. Siz de hala ağır vasıta ehliyeti almadıysanız Akçarşı Sürücü Kursu şubelerine bekliyorum.